Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. BİM'in 21-27 Kasım 2023 tarihleri arasında geçerli olacak olan aktüel ürünler kataloğunu buyurun birlikte inceleyelim. 8 kilogramlık Bingo toz deterjan 195 lira. 5 litrelik Domestos Ultra çamaşır suyu 124 lira. 5 litrelik Bingo Soft yumuşatıcı 90 lira. Agu Baby bebek bezi çeşitleri 195 lira. Cif ikili set lavabo fayans temizleyici krem 69,50. Yumoş konsantre yumuşatıcı 79,50. Omo Cold Power sık yıkananlar 125 lira. Kotex hijyenik pet gece 22'li 65 lira. Kotex 30'lu hijyenik pet normal 65 lira. Kotex 56'lı günlük hijyenik pet parfümsüz 49 lira. Bind Activit çamaşır makinesi temizleyicisi 19,50. Asperox 2,5 litrelik yüzey temizleyici 59,50. Senfoni 4 litrelik sıvı sabun çeşitleri 55 lira. Colgate diş macunu 30 lira. Bind Activit kireç çözücü tablet üçlü paket 30 lira. Mr. Green temizlik bezi mikrofiber üçlü paket 30 lira. Koroplast beşli oluklu bulaşık süngeri 17,50. Mr. Green deterjan hazneli cam temizleyici 97,50. Velnax desenli WC blok 19,50. Ece çöp torbası çeşitleri 13 lira. Sleepy ıslak cep mendili 3 adet 17,50. Elidor 650 milimlik şampuan çeşitleri 83 lira. Lionesse sopalı süngerli sırt kesesi 35 lira. Dermokil 300 milimlik killi krem 46 lira. Lionesse sırt banyo kesesi 35 lira. Erkek atlet 59 lira. Erkek boxer 109 lira.
Kadın likralı ip askılı atlet 55 lira. Kadın üçlü silip iç çamaşırı 75 lira. Bloom 200'lü peçete 29.50. Queen parfümlü tuvalet kağıdı 24'lü 3 katlı 134 lira. Queen 12'li 3 katlı kağıt havlu 105 lira. Antonio kalın termal külotlu çorap 155 lira. Casilli kadın dantelli silip iç çamaşırı 32.50. Penti 4 mevsim 40 denye kadın külotlu çorap 50 lira. Bolero 40 denye çocuk külotlu çorap 34.50. Kadın ve erkek deodorant 32.50. Penti 4 mevsim 40 denye kadın pantolon çorabı 25 lira. Erkek beşli soket çorap Comfort Family 55 lira. Comfort Family kadın beşli soket çorap 55 lira. Comfort Family çocuk beşli soket çorap 52 lira. Maskara 69.50. Palmolive 500 milim duş jeli 49.50. Golden Rose Lip Gloss 65 lira. Oje çeşitleri 25 lira. Orkide canlı çiçek 125 lira. Flamingo çiçeği antoryum canlı çiçek 99.50. Saksı çiçek Mix ve Go 25 lira. Orta boy mandal toka 35 lira. Taşlı metal mandal toka 79.50. Lionesse saç fırçası 49.50. Lionesse sıyırıcılı metal tırnak törpüsü 25 lira. Titreşimli yüz masaj aleti 145 lira. Lip balm 50 lira. Dudak peelingi 39.50. Enci vücut spreyi 39.50. Energizer 8'li alkali power pil 60 lira. Ledolet uzaktan kumandalı RGB şerit led 5 metre 100 lira. Energizer Lityum CR 2032 pil 4 adet 45 lira. Serum fondöten 36.50. Sıvı allık 34.50.
Bolero kadın ev patiği 27,50. Comfort Family kadın erkek havlu soket çorap 23,50. Comfort Family çocuk havlu soket çorap 19,50. Klederm kil maskesi 7 lira. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olmayı ve destek olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.